İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Türkiye birçok üründe olduğu gibi taşıma bantlarında da yerli üretim yapıyor. Bununla ilgili ayrıntıları iş insanı makine mühendisi Cemil Çekerek'le konuşuyoruz.
Konveyör bantlar taşıma endüstrisinin temel elemanlarından bir tanesidir. Gıda, tekstil, ambalaj, paketleme, mermer, elektronik ve değişik sektörlerde kullanılmaktadır. Her sektör için farklı ürün tipleri vardır. Gıda sektöründe poliüretan esaslı bantlar yoğun olarak kullanılmaktadır ve gıda taşımaya uygun özelliklerdedir. Mermer sektöründe aşınma ve yıpranmaya dirençli bantlar kullanılmaktadır. Havaalanlarında kullanılan bantlarsa yanmaz özellikte olan bantlardır. Tekstil sektöründe ise standart ürünler kullanılmaktadır.
Teflon bantlar tekstil, plastik, ambalaj ve kağıt fabrikalarında kullanılıyor.
Teflon bantlar cam bir dokuma kumaşın üzerine teflon kaplama yöntemiyle elde edilen bir üründür. Sanayide yüksek sıcaklık gereken uygulamalarda yoğun olarak kullanılmaktadır. Teflon bantlar örgülü ve düz olarak iki ayrı tipten oluşur. Örgülü tipler hava geçirgenliği olduğu için tekstil sektöründe ağırlıklı kullanılmaktadır. Düz olan tiplerse plastik, ambalaj, kağıt, karton fabrikaları ve benzeri fabrikalarda yoğun olarak kullanılmaktadır. Güç aktarımında kullanılan düz kayışlar polyamid üzerine kauçuğun kaplanması yöntemiyle imal edilmektedir ve transmisyon amaçlı olarak yoğun şekilde tekstil, gıda, matbaa, ambalaj sektöründe kullanılmaktadır. Düz kayışlar yüksek verimlilikle çalışır, enerji tasarrufu sağlar, aynı zamanda bakımları çok kolaydır ve tek gerdirmeli uzun yıllar çalışma özelliğine sahiptir. Konveyör bant üretiminde üretim tesisleri çok yaygınlaşmıştır Türkiye'de ve ihracat başarılı şekilde yapılmaktadır. Türkiye kalitede belli bir seviyeye gelmiştir. Birinci tercih sebebi budur. Ayrıca dünyada Avrupa ülkesi imajıyla Türkiye ihracat yapmaktadır ve Orta Doğu, Uzak Doğu ve Avrupa'da bu e, ticari markayla ihracat yaptığı için tercih edilmektedir.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Bu deneyimi siz de yaşayın.
Savon de Royal sundu.